Son sorum, altın ne olur? Senin eklemek istediklerin başka neler olur dış piyasalarda dahil?
Ya şimdi altın, doğalgaz hala da aşağı gelmiş. Altın, ya altında bugün insanlar bir de şey yapmaya başlamış. Ya altın, gümüş, pardon, gümüşte yok arz fazlası varmış da ya kim uydurduysa bunu. Her hafta dünyanın son 4 senelik, 3 senelik şeylerini ve önümüzdeki 6 senelik gümüşün arz talep dengesinin talebin lehine arttığını, artacağını bilimsel olarak verilerle her hafta yayınlıyorum. Yani bunu hala yok gümüşte arz fazlası varmış falan gibi söylemler var. Arkadaş yok öyle bir şey. Şimdi niye gümüşten girdim? Çünkü gümüş altını birebir ilgilendiriyor. Gümüşün üstüne bastırıp altını patlamasını, yukarı doğru patlamasını engellemeye çalışıyor. Altın her şeye rağmen direniyor. 2000 doların altına gelmedi. Bütün baskılara direnmeye de devam edeceğini düşünüyorum. Bugün 2040 dolarda ama olur da bir ani tuhaf bir dalga gelirse hala Amerikan borsalarında bugün de manyaklık devam ediyor. Yani gerçekten ultra bir manyaklık var. Bununla ilgili de yani Nvidia başta olmak üzere hala Nvidia 690 dolarda. Niye oraya girdim? Çünkü dünyanın şu anda Sasa için bundan 15'e 14 ay önce ne anlattıysam aynısı Nvidia için geçerli. Şu anda Nvidia 1.7 trilyon dolar piyasa değerinde. 50 katı, 53 katı piyasa değeri bölü defter değerinde. Böyle şeyleri gördüğüm zaman borsaların, dünya borsalarının, Amerikan borsalarının orada anormal bir balon oluşturduğunu, hep balon dedin uçtu falan denen, yani siz ne derseniz deyin, ben kendi görüşlerimin arkasındayım. O balonun illaki patlayacağını ve o balon patladığı zaman da orada büyük bir sorun çıkacağını hala düşünüyorum. Onun için diyorum Çin piyasası zaten dayağı yemiş, 2 senedir 3 senedir kendini iğneyi batırmış, yavaş yavaş verimliliğe odaklanmış. Evet, orası belki hemen büyük para kazanamazsın ama büyük zarar görmezsin. Ama Amerikan borsalarında gerçekten inanılmaz bir balon var. O balonda patlaması ama bugün ama birkaç hafta sonra bankacılık sisteminde patır patır patlıyor. Ve bankacılık sisteminde yeni bir krizin eşiğindeyiz. O krizi de geçiştiremezler. Onun için o kriz sırasında da altın, gümüş gibi fiziki enstrüman, yani fiziki alınabilen enstrümanların dramatik düşüşü olmaz. Tam tersine tepkileri gelir. O açıdan onu da takip etmek lazım. Yani şunu takip ediyorum ben. Amerika'daki ve Avrupa'daki bankacılık krizini, İsviçre'de dahil olmak üzere. Bankacılık hisselerindeki performansı, dramatik düşüşler devam ediyor. Onu ya bankacılık kim bakıyor diyenler olursa onlar kendi kaderlerini kendileri çizsinler. Bana sorulan sorunun yanıtı olarak büyük bir sorun 2022-23 boyunca 22'de görmeye başladığımız risk 23'ün başında patlamıştı. Onu ertelediler bir yıl. Ben bunun bir yıl daha gidebileceğini düşünmüyorum. Mutlaka bu önümüzdeki 2-3 ay içerisinde bir sıkıntı çıkacak, baş gösterecek. O sıkıntının boyutunu kontrol edebilirlerse atlatırlar. Yani ucuz atlatırlar ufak bir krizde. Daha sonra seçime doğru tekrar piyasalar toparlanmaya girer. Ama boyutu büyürse bu sefer kontrolsüz bir düşüş de yaşanabilir.
Onun için hani altın gümüş bence portföy sepetlerinde hala bir miktar olmaya devam eder. Düşüşlerin kalıcı olacağını düşünmüyorum. Bu fiyatlar ucuz buluyorum. Bir miktar, bak tekrar söylüyorum, portföy sepetinde %20'sini, %15'ini, %30'unu kişinin karakterine göre altında gümüşte fiziki olarak tutmasında hala hiçbir sakınca görmüyorum. Çok da ucuz buluyorum. Genelde şunu da bak bir not olarak düşeyim, izleyicilere bir tüyo olsun. Genelde piyasalar böyle pazartesi, salı, çarşamba yurt dışı piyasalar böyle gidiyor. Çarşamba günü bir spike atıp böyle bir zirveyi buluyor. Sonra kafayı çeviriyor. Perşembe genelde satıcılı oluyor. Eğer trend devam ediyorsa cuma tekrar toplayıp yukarı gidiyor. Edemiyorsa orada bozulmaya başlıyor. Onun için hani bugün bir gittiği yere kadar gidip bir dönüş ihtimalini değerlendirebiliriz diyor.